Bugüne kadar yılanlarla arası hiç de iyi olmayan kameraman arkadaşımız Güray Ervin'den kamerayı alıp yılanları verince olanlar oluyor.
Ya Çağatay ya. Ya Çağatay yapma ya. Ya yılan ya. Abi yılan yapmayın ya. Abi alın şunu Allah aşkına ya. Ya al ya.
Okey.
Al ya.
Korktun mu?
Korkmam mı? Piton mu ya?
Bu gördüğünüz yılanlar piton yılanları. Bildiğiniz gibi piton yılanları zehirsiz oluyorlar ve bunlar aynı zamanda hiç ısırmıyorlar da. Belki ürkütücü gibi gelebilir ebatları ama gerçekten çok uysallar. Gördüğünüz gibi şöyle elimize rahatlıkla alabiliyoruz. Hiç çekinilecek bir şey yok. Şimdi bu yılanın zararsız olduğunu bildikten sonra evet, bir tane daha geldi. Yılanları çok sevdiğimizi anladı ve bize sürekli yılan getiriyor. Tam başka getirme.
Sizi yakalayamadığı sürece bir problem yok. Önemli olan ondan daha önce ve daha hızlı davranmak. İşte dünyanın en tehlikeli yılanları kobralar. Eğer ısırırlarsa ölmeden önceki son bir saatinizi en iyi şekilde geçirmenizi tavsiye ederiz. İşte yılan zehri. Bardağın içinde bile ne denli sinsice ilerliyor, değil mi? Ve boyları 1 ile 10 metre arasında değişen piton yılanları. Özellikle Asya, Afrika ve Avustralya'da yaşayan pitonların zehirleri yok. Isırmıyorlar. Sadece boğarak öldürüyorlar.
Is dangerous?
Dangerous, yes, dangerous.
Pitonlar zehirsizdir ama tehlikelidir. Eğer bu röportajı biraz daha uzatırsak her an boynunuzu kırabilir. İsterseniz bırakalım.
İşte ilginç bir manzara. Düşmanını boğarak öldüren piton yılanı belki de hayatında ilk kez boğulma tehlikesi atlatıyor. Masaya gelen Türk ekibi piton yılanıyla fotoğraf çektirmek isteyince bizim anlı şanlı piton boğulmaktan zor kurtuluyor.
Boğabilir, boğabilir.
Olmaz olmaz, hiçbir şey yapmaz, korkma.
Ya Çağatay ya. Çağatay abi yılan yapma ya. Abi al ya yılan ya. Allah aşkına ya. Ya ya ya. Ya al ya. Çağatay ya. Ya Çağatay ya. Ya al ya. Ya Çağatay yapma ya. Ya yılan ya. Abi yılan yapmayın ya. Abi alın şunu Allah aşkına ya. Ya al ya. Ya Çağatay ya. Çağatay abi yılan yapma ya. Abi al ya yılan ya. Allah aşkına ya. Ya ya ya. Ya al ya. Çağatay ya. Ya Çağatay ya. Ya al ya.